Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu kalan dört aylık süreçte yirmi beş bin otuz bin civarlarını hedeflemeniz ve oralara erişmeniz mümkün olabilir. Yani ben bunu dört ayda yapamam, ben mezuna kaldım, ben bittim demeniz gerçekten potansiyelinize ihanet etmek ve aynı zamanda büyük bir aptallık yapmak oluyor. İnsanlar bu kadar büyük büyük işler başarırken siz bir sınavdan bile, basit bir sınavdan bile korkar hale geliyorsunuz. Yani kendi beyninize bunu yapmış oluyorsunuz. Kendi potansiyelinize ihanet etmiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kısa bir aradan sonra tekrardan YouTube'dayız. Bu video bu zamana kadar kanala yüklemiş olduğum, hatta kanalı geçin Y K S üzerine bu zamana kadar YouTube'a yüklenmiş olan en efsane içeriklerden bir tanesi, hatta en efsanesi olmuş olacak. Çünkü arkadaşlar önümüzdeki, şu an siz bu videoyu izlerken yüz otuz üç günlük bir süreciniz var sınava ve önümüzdeki dört aylık süreci saniyesi saniyesine hesaplayıp bir program çıkarttım. Sizin işte ders çalışırken ya da molalarınızda dinleyeceğiniz müzikler için oynatma listelerini oluşturdum. Kaç gün mola alacaksınız, mola günlerinizde hangi filmleri izleyebilirsiniz, siz nasıl motive olabilirsiniz, ders arası molalarınızda izlemek için motivasyon videoları vesaire, aklınıza gelebilecek her şeyi programlayıp gerçekten kalan dört aylık süreçte sizler için bir seri başlatmış olacağım ve bunu çok büyük bir aksilik olmadığı sürece seri halinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu video bunun başlangıcı arkadaşlar ve ilk videoda sizlerle işleyeceğimiz şey birincisi saniyesi saniyesine hesaplanmış bir program oluşturacağız ve bu programı oluştururken sizlere her şeyi en ince ayrıntısına kadar tüm mantığıyla anlatmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Çünkü sizin bir şeyi bilerek yapmanızla körü körüne yapmanız arasında dağlar kadar fark vardır ve artık programlamanın mantığını da öğrenmeniz gerekiyor. Yani herkesin yapmış olduğu gibi işte her pazar günü oturacağım ve bütün konuları tekrar edeceğim falan tarzında genellikle mezun olmak, mezuna kalmakla sonuçlanan saçma tak- taktiklerden arınmanız ve gerçek programlama mantığını, yani bilimsel sisteme dayanan bir program mantığını nasıl kurabilirsiniz? Bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu zamana kadar ben bu kanalda kısa sürede çok iyi işlerin yapılabileceğine dair çok fazla video attım. İşte altı aylık program paylaştım, üç aylık program paylaştım, şimdi dört aylık program paylaşıyorum. Bunların şöyle algılanmasını istemiyorum. Yani altı ayda derece yapılıyordu. Biz iki ay yattık, dört ay kala başlayacağız. Hop altı aylık sonucu alacağız. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İlla ki yapabilenleriniz olur. Ama benim altı ayda bahsettiğim o altı aylık programda ben daha çok on bin yirmi bin hedef alıp program yazdıysam mesela bugün size bu videoyu anlatırken daha çok yirmi beş bin otuz bin bandını hedefleyebilecek, yani burayı maksimum olarak belirleyebilecek tarzda bir program yazmış oluyorum sıfırdan başlayan birisi için. Bunun tabii ki de daha iyisi mümkün olur. Ben kesinlikle bunun daha iyisi mümkün olmadığını savunmuyorum fakat genel olarak ortalamayı baz aldığımızda dört ay için yapılacak çalışmalarda ben buraların hedeflenmesini, yani tepe seviye olarak buraların hedeflenmesini daha rasyonel, daha akılcı bulmuş oluyorum. Fakat bu da keskin uçlara savrulmasın, şöyle savrulmasın. Yani altı ayla dört ay bir olmaz dedim diye dört ayda iyi şeyler yapılamayacağını düşünmeyin. Gerçekten çok iyi şeyler yapılır. Çünkü şöyle pay biçmeniz lazım arkadaşlar. Şu an dört ay kala çalışmaya başladınız diyelim. Saçma bir sistemle ilerlerseniz aşağı yukarı yapacağınız sıralama iki yüz elli üç yüz bin civarıdır. Bunu çevrenizden örneklerle görebilirsiniz ya da YouTube'dan izlediğiniz örneklerle bunları teyit edebilirsiniz. Fakat burada şöyle bir ayrım var arkadaşlar. Siz gerçekten sistematik bir programı benimserseniz ve çok güzel bir tempoyu kendinize istikrar haline getirirseniz, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum, bu kalan dört aylık süreçte yirmi beş bin otuz bin civarlarını hedeflemeniz ve oralara erişmeniz mümkün olabilir. Bakın şöyle söyleyeceğim, yani lütfen bu söyleyeceğim şeyi yanlış anlamayın. Sadece biraz potansiyelinizin farkına varmanız için bu tarz bir konuşma yapı-, yapıyor olacağım. Yani gerçekten aptal olmayın. Demek istediğim şey şu arkadaşlar, bakın. Etrafınıza bakın. Şu an mesela benim size bu videoyu çektiğim telefon ya da sizin inter-, ba-, bu videoyu izlemek için bağlandığınız internet, hepsi bir insanın beyninden çıktı. Yani hep bir, bir insan beyninin eseri bunlar ve insanın düşünce yapısının eseri ve insanlar her gün çok büyük işler başarıyorken sizin gerçekten dünyanın en aptal sınavı için, yani dört ayda gerçekten sistematik bir şekilde hallede-, halledebileceğiniz birazdan örnekleriyle anlatacağım. Bir sınav için yani ben bunu dört ayda yapamam, ben mezuna kaldım, ben bittim demeniz gerçekten potansiyelinize ihanet etmek ve aynı zamanda büyük bir aptallık yapmak oluyor. Böyle bir yanılgıya düşmeyin. Bunun sorumlusu da büyük ölçüde sizler değilsiniz aslında. Çünkü etrafınızda gördüğünüz akrabalarınız olsun ya da YouTube'da hocayım diye işte her şeyi bildiğini zanneden insanlar olsun. Sürekli size işte şu kadar sürede başarılmaz, şu, şu anda şu konumda değilsen şurayı başaramadın tarzında aptal aptal cümlelerle size sürekli bir şeyleri empoze etmeye çalıştıkları için aslında siz bir yerden sonra potansiyelinize ihanet etmeye başlıyorsunuz. Yani şu örneği az önce şu yüzden vermiştim. Yani insanlar bu kadar büyük büyük işler başarırken siz bir sınavdan bile, basit bir sınavdan bile korkar hale geliyorsunuz. Yani kendi beyninize bunu yapmış oluyorsunuz. Kendi potansiyelinize ihanet etmiş oluyorsunuz. O yüzden arkadaşlar konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece bazı ön yargılarınızı yıktıysanız bu videoyu izlemeye devam edin. Eğer ön yargılarınız varsa ve dört ayda bir şeylerin başarılamayacağına inanıyorsanız zaten bu videoyu izlemenize gerek yok. Gider taze taze mezununuza kalırsınız. Muhtemelen mezun senenizde güzel bir sonuçta sonuçlanmaz ya da potansiyelinize ulaşmadan sonuçlanmış olacaktır. Yani dediğim gibi arkadaşlar gerçekten belli ön yargılarını yıkmış ve potansiyeline inanma konusunda adım atmış insanlar bu videoyu izlesin. Öbür kesimin bu videoyu izlemesine gerek yok. Hemen çarpı butonuna tıklayabilirler.
Şimdi arkadaşlar sözü fazla uzatmadan direkt olarak programımıza geçiş yapabiliriz. Siz şu anda bu videoyu izlerken sınava yüz otuz üç günlük bir süreniz var ve bu yüz otuz üç günlük sürenin ortalama on üç günlük kısmı sizin molalarınızla ve aynı zamanda adaptasyon için kullandığınız sürelerle geçiyor olacak ve geriye bizim toplamda yüz yirmi gün olarak çalışabileceğimiz bir süre kalmış olacak. Yani yüz yirmi gün molalar hariç bir süremiz elimizde kalmış oldu. Şimdi burada baktığınızda on üç gün molalar ve adaptasyon için süre ayırmıştım toplamda. Fakat siz bu on üç günü on üç gün olarak almak zorunda değilsiniz. Yani ne kadar az mola alırsanız bizim için o kadar iyi olmuş olacak. Yani şayet siz on üç gün molayı kullanırsanız bile ben bu yüz yirmi güne programı sığdırmış olacağım. Ama bu on üç günde siz on üç gün almak yerine gidip de dört gün mola alırsanız kazanacağınız dokuz gün ekstra olarak kullanabileceğiniz için Alacağınız verim de otomatikman artmış olacaktır. Yani daha fazla yol alma imkanı size sağlamış olacaktır. Şart değil, opsiyonel ama yaparsanız daha güzel olabilir. Şimdi bizim programımız arkadaşlar totalde bin altı yüz doksan beş saatten oluşan bir program ve şu anda bizim sınava yüz yirmi günlük bir çalışma programımız olacak. Son on beş gününde tempoyu on beş saate çıkartacağız. Onun dışındaki günlerde biz günlük on dört saat bir tempoyla ilerliyor olacağız. Şimdi size direkt programdan bahsedeyim. Programı yazarken bir yandan da anlatayım. Grup bire geldiğimizde arkadaşlar T Y T matematik, kimya ve Türkçe. Yani benim otuz günde T Y T parçalatan programı kullanıyorsunuz. Eğer elinizde bu yoksa ilk otuz günde matematik, kimya ve Türkçenin en azından yüzde yetmişlik kısmını bitireceksiniz. Bunlara toplamda günlük on saat ayırarak. Yanına dört saat A Y T biyoloji ekliyoruz. Toplamda burası dört saat buraya verdik. on dört saatlik bir çalışma yaptı grup birde. Buraya grup bir dedik. Şimdi bir de grup ikimiz olacak arkadaşlar. Mantığını birazdan anlatacağım. Grup ikiye geldiğimizde normalde otuz günlük programımda benim grup ikide fizik, biyoloji, geometri var. Ama biz bu kitaptan fizik kısmını çıkartıyoruz. T Y T fiziği çıkartıyoruz. Sebebinden birazdan bahsedeceğim. Bunun yerine biyoloji, geometri ve aynı zamanda orada minik bir Türkçe rutini var. Onu alıyorsunuz. Bunlar toplamda altı saat sürecek bir çalışma. Bunun yanına dört saat A Y T biyoloji alıyorsunuz. dört saatte A Y T matematik alıyorsunuz. Şimdi size neden böyle bir şey yaptığımızdan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz iki, bundan iki video önce ben altı ayda derece programı çekmiştim ve biz burada, e, önden fizik, biyoloji, geometri alıp bir yandan da yanına biz A Y T biyoloji eklemiştik. Ama şu anda sınava yüz otuz üç günümüz var ve bunun zaten on üç günü molalarla geçince bizim elimize yüz yirmi gün kaldı. E biz bu yüz yirmi günde önden A Y T matematiği başlatmazsak otomatikman A Y T matematiği çok geç başlatmış olacağız. Diğer A Y T derslerimizi çok geç başlatmış olacağız ve A Y T tarafında kaybedeceğimiz bir net, T Y T'de kaybedeceğimiz bir netten çok daha kıymetli olacağı için, yani kazanacağımız bir net daha kıymetli olacağı için daha doğrusu otomatikman bizim A Y T öncelikli ilerliyor olmamız gerekir. T Y T fiziği bir tık daha ilerleyen tarihlerde almamız gerekir ki A Y T'den sıkıntı yaşamayalım, A Y T'den bir kayıp yaşamayalım. O yüzden böyle bir şeyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi T Y T fizik ve A Y T fizik bazında konuşuyorum. Bu dersler gerçekten çok iyi çalışan insanların bile çok iyi çalışmış olmalarına rağmen yapamama ihtimallerinin olduğu derslerdir. Yani siz elektrik ve manyetizmaya çok iyi çalışırsınız A Y T'de mesela ama buradan gelen soruyu kaçırma ihtimaliniz yine çok düşük değildir. Zor konular olduğu için. Bu nedenle zaten hani biz bunlara ilk otuz günde çalışma yüklüyor olsak bile şimdi bazılarınız şey düşünecek işte ilk otuz gün A Y T fiziği alalım çünkü A Y T fizik en zor ders. Ya A Y T fizik en zor ders ama senin de en yavaş net kazandığın ders. Yani burada biz üç net kazanacağız diye A Y T biyoloji, A Y T matematiği riski atamayız. A Y T biyolojiyi önde başlatmamın sebebi de şu arkadaşlar. Burayı şöyle bir işaretleyelim.
Bu A Y T biyoloji bizim en hızlı bitirebileceğimiz ve en hızlı net kazanabileceğimiz A Y T dersi. Yani size burada her şeyi mantığıyla açıklamaya çalışıyorum ki kafanızda program netleşsin. Neden biz A Y T biyoloji önden aldık da A Y T fiziği önden almadık demeyin. A Y T biyoloji önden alıyoruz çünkü bunu erkenden bitirdiğimizde, bakın biz normalde buna dört saat süre veriyoruz ya, bunu erkenden bitirdiğimizde biz artık iki günde bir iki saat süre veriyor olacağız. Yani otomatikmen biz günlük üç saat, üç saat civarında bir süre kazanmış olacağız A Y T biyolojiyi bitirmiş olduğumuz için. Yani burada programları birazcık domino taşına benzetmeniz lazım. En zor olanı en öne alırsanız A Y T fizik gibi bunu bayağı sündürmüş olacağınız için, yani uzun tarihte biteceği için otomatikmen diğer A Y T derslerinden süre kısmak zorunda kalırsınız. E buradan süre kıstığınız için de bu kolay olan A Y T derslerinin denemelerini geç başlatmış olursunuz. Otomatikmen hızlı bir şekilde net arttırmak varken zor olan yolu tercih ettiğiniz için, yani en zor dersi en öne aldığınız için belki de bir ayda üç net beş netten fazlasını arttıramazsınız. Bu yanlış bir taktik. O yüzden seviye birde bu şekilde ilerliyoruz. Seviye bir ne demek bizim için? İlk otuz günde bu sistemi uyguluyorsunuz. Fakat burada şöyle bir istisna yapıyoruz arkadaşlar. Burada A Y T biyolojide eğer benim programımla ilerleyeceksiniz, benim A Y T biyoloji programım otuz beş günlük. Bu otuz beş günlük programın içerisinde en azından altı yedi günlük periyodik yüklemeler ekstra olarak turlama sistemleri var. Bu turlama sistemlerinden kısarak ya da günlük mesela dört buçuk saatlik çalışma varsa bunu birazcık daha kısarak vesaire bu otuz beş günlük programı sizin otuz günde bitirmenizi istiyorum. Gerçekten zor değil. Zaten hani konuları bitirtmesi toplamda o programda yirmi beş gün civarında sürüyor. Onun dışındakiler ekstra turlama çalışmaları, periyodik yüklemenin haricinde olan turlama çalışmaları. Buradan süre kırpabilirsiniz. Yani amacımız şu: otuz beş günlük programı otuz gün içerisinde bitireceksiniz. Seviye ikiye geldiğimizde arkadaşlar, seviye iki bizim için, sayfa kaydı bir saniye. Seviye iki bizim için otuzuncu gün ve elli beşinci günler arasını kapsamakta. Seviye ikide de aynen grup bir ve grup iki sistemini uyguluyoruz. Bu arada grup bir, grup ikinin mantığı şu. Bir gün grup bir yaptıysanız ertesi gün grup iki yapıyorsunuz. Yani pazartesi günü grup bir yaptıysanız salı günü geldiğinde grup ikiyi yapıyorsunuz. Sonra pa-, çarşamba geldiğinde tekrardan grup bir. Yani bir iki bir iki sistemiyle ilerliyorsunuz. Seviye ikiye tekrardan devam ediyorum. Seviye ikiye geldiğimizde bizim artık ne olmuş olacak arkadaşlar? A Y T biyolojimiz bitti. Otomatikman ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu bitmiş olan A Y T biyolojiyi denemelere geçirmemiz ya da soru bankası rutinlerine geçirmemiz gerekiyor ki artık bunu sağlamlaştırabilelim. Temel mantığımız şu: bıraktığınız ders düşer. Yani siz bir dersi bitirdik diye bırakırsanız bu ders kaybolmaya başlar. Yani kazandığınız netleri kaybetmeye başlarsınız. O yüzden bitirdiğiniz bir ders sınava kadar sizinle gelmesi gereken derstir, öyle söyleyeyim. Yani bu nedenle bitirdiğiniz bütün derslerden düzenli olarak yükleme yapmanız gerekiyor. Çok abartıya kaçmamak kaydıyla. Burada tekrardan grup bire geldiğimizde burada matematik, kimya, Türkçe alıyorsunuz arkadaşlar. Ve buna on saatlik süre vereceksiniz. Nasıl vereceksiniz? Eğer benim çalışma programımla ilerleyecekseniz kırk günde T Y T A Y T programı, bunun yalnızca ilk yirmi beş günü yapacaksınız. Orada on iki saatlik program var. Ufak kırpmalarla süreleri bol verdiğim için onu on saate çok rahatlıkla indirebiliyorsunuz. on saati tamamlayacaksınız. Eğer elinizde kitap yoksa yapacağınız şey şu arkadaşlar. elli beşinci güne geldiğinizde matematik, kimya, Türkçe ve burada anlatmış olacağım biyoloji dersini bitirmiş olacaksınız. Aynı zamanda grup bire geldiğimizde buraya artık ne yapmamız gerekiyor? dört saat A Y T matematik çalışmasını başlatıyorsunuz. Bu dört saatte eğer elinizde benim programım varsa her dört saatte bir tane program bitireceksiniz. Yani ben bazen programları o kitapta dört buçuk saat olarak da yazdım. Genellikle dört dört buçuk saat civarında yazıyorum. dört buçuk saat yazdıysam da o dört buçuk saati dört saat içerisinde sığdırıyor olacaksınız. Bu zor bir şey değil arkadaşlar. Grup ikiye geldiğimizde T Y T biyolojiyi alıyorsunuz. Geometriyi alıyorsunuz ve aynı zamanda mini Türkçe rutinini alıyorsunuz. Burada yapacağımız şey de şu. Yine aynı şekilde ikinci kitaptaki grup iki, yani kırk günde T Y T A Y T programındaki grup ikiyi alacaksınız. Ama burada tekrardan fiziği çıkartıyor olacağız. Fiziği çıkarttığımızda geriye kalan kısım ortalama yedi saat civarında olmuş oluyor. O yedi saatlik programı sizden altı saatte bitirmenizi istiyorum. Bunun yanına iki saat A Y T biyoloji, alan denemesi artı sıkıntılı konu olduğunda da soru bankası rutini yazıyoruz buraya. Bunun yanına dört saat A Y T matematik bir tane program alıyorsunuz. Yani programdan bir, bir programı da burada ritmeye devam ediyorsun. Burada birinci programı yaptıysan, şurada birinci programı yaptıysan burada ikinci program yapıyorsun. Sonra burada tekrardan grup bire geldiğinde üçüncü programdan devam ediyorsun gibi. Yanına da T Y T fizik için iki saatlik çalışmaları başlatıyorsunuz. Fakat burada çok ağır T Y T fizik çalışmaları yapmıyor olacaksınız arkadaşlar. Bu iki saatlik sürede sizden istediğim şey şu: fizik bilimine giriş ya da madde ve özellikleri gibi çerez konuları önden önden eriteceksiniz ama bunları periyodik yükleme yaparak ilerletmeniz gerekiyor. Periyodik yüklemenin mantığını zaten kitaptan biliyorsunuz ya da YouTube'a yüklediğim videolardan biliyorsunuz. Zaten programın özüne baktığımızda genel bir uyarı yapmış olayım. Yani benim kitabımla ilerlemeyecek arkadaşlar için uyarı yapıyorum. Kitapla ilerleyecekler direkt kitapta yazdıklarıma uymaları yeterli. Bu uyarı onları kapsamıyor. Kitapla ilerlemeyecek kişiler muhakkak ama muhakkak periyodik yükleme sistemini benimsemek zorundalar. Yani periyodik yüklemenin mantığı şudur. Siz ya her pazar oturacağım işte her pazar bütün konuları tekrar edeceğim. Arkadaşlar böyle bir sistem yok. Dünyanın en saçma sistemi, sistemi ve siz bu tarz klasik bir sistemle ilerleyerek dört ayda bütün konuları layıkıyla bitiremezsiniz. Yani oturup belki bütün videoları izlersiniz ama arttıracağınız üç net olur, beş net olur. O yüzden periyodik yükleme gibi gerçekten bilimsel bir sistematiğe dayanan, dayanan sistemlerle ilerlemek zorundasınız. Şimdi seviye üçe geliyoruz. Burayı tamamladık. Buraya elli beşinci güne geldiğinizde bu arada matematik, kimya, Türkçe, biyoloji, T Y T'lerin bitmiş olması gerekiyor. Geometride artık çokgenlerdesiniz. Çokgenlerin ufak bir kısmı kaldı. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar seviye üç bizim için elli beşinci günlerle yetmiş beşinci günler arasını kapsamakta. Şimdi burada baktığımızda tekrardan grup bir ve grup iki yazıyoruz. Grup bire geldiğimizde T Y T'ye buraya üç buçuk saat yazıyoruz. Bu üç buçuk saatte siz genel deneme tarıyor olacaksınız. Burada genel deneme tarayıp analizini yapıyor olacaksınız. Ne zaman ki genel denemede sıkıntılı unuttuğunuz bir konu olduğunu fark edersiniz, o zaman Bir grup bir günü geldiğinde genel denemeyi iptal edip bunun yerine ne yapacaksınız? Otomatikman o konuya yükleme yapıyor olacaksınız. Fakat iki genel deneme arasına dört günden beş günden fazla zaman girmeyecek arkadaşlar. Genel denemeleri uzun soluklu olarak kesmeyeceksiniz. Onun dışında buraya A Y T matematikten dört dört buçuk saat civarında bir yükleme yapıyorsunuz. Bir tane program burada eritiyorsunuz. A Y T kimyadan dört saatlik bir program eritme çalışması alıyorsunuz. A Y T biyolojiden de iki saatlik alan denemesi soru bankası rutini alıyorsunuz. Burada alan denemesi ağırlıklı ilerleyeceksiniz. Sıkıntılı konunuz olduğunda da soru bankasından takviye yapıyor olacaksınız. Burada arkadaşlar vurgulamak istediğim şey şu. Biz T Y T fiziği daha yavaş olarak ilerletiyoruz. Yani konuları şu anda çok ciddi yüklemediğimiz için siz burada genel deneme yüklerken fizikte belki üç tane soru falan yakalayabileceksiniz. Bu kaçırdığınız dört tane soruluk kısmı çok iyi öğreneceksiniz. Konuyu bilmeseniz bile gerek ezberleyerek gerek mantığınıza yatırmaya çalışarak vesaire çok iyi öğreneceksiniz. O soruların çözümüyle birlikte fotoğraflarını çekeceksiniz ve her akşam uyumadan bu fotoğrafını çekmiş olduğunuz soruların tekrarlarını ufak ufak yapıyor olacaksınız. Normal çalışmanıza ekstra olarak gün içerisinde boş kaldıkça beş on dakika bunlara göz gezdireceksiniz. Yani temel soru tiplerini ezberleyip bunların çözümlerini kafanıza oturtmaktan geçiyor olacak bir süreliğine fizik çalışmamız. Grup ikiye geldiğimizde buraya A Y T matematik için dört saat veriyoruz. Yani burada bir tane program eritiyor olacaksınız. A Y T fizik için buraya dört saat veriyoruz. Geometri sosyal çalışmamız için artık hani burada ufak ufak sosyal başlatabilirsiniz ama ağırlıklı olarak geometri gidiyor olacaksınız. iki saatlik süre veriyoruz. A Y T kimya için de dört saatlik süre yüklemesi yapıyoruz. Şimdi siz yetmiş beşinci güne geldiğinizde eğer benim kitapla ilerlemiyorsanız A Y T matematiği bitirmeniz gerekiyor. Eğer benim kitapta ilerliyorsanız zaten yetmiş beşinci güne geldiğinizde A Y T matematik bitmiş oluyor. Seviye dörde geçiş yapıyoruz. Artık temel mantığımız ne demiştik? Bunu unutmayın. Bitirdiğimiz dersi korumak ve bir adım daha öteye taşımak zorundayız. Asla bitirdiğimiz dersi salmıyoruz. O yüzden A Y T matematik için bizim artık ne yapmamız gerekiyor? Alan denemesi artı soru bankası rutinlerini başlatmamız gerekiyor. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Seviye dört bizim için yetmiş beş yüz beşinci günler arasını kapsıyor ve artık burada varyasyonlar başlıyor arkadaşlar. Burada varyasyonları size birazdan anlatacağım. Önce programın temel hattını çok iyi öğrenmeniz lazım. Yani ben size burada basma kalıp bir program anlatmaktan ziyade şurada şunu yaparsanız burayı geliştirirsiniz, burada bunu yaparsanız burası gelişir tarzında gerçekten aklınıza mantığınıza yatacak tarzda program açıklamaya çalışıyorum. O yüzden biraz uzun olabilir. Yine tekrardan grup bir ve grup ikimizi yazıyoruz. Şimdi sizin için şöyle yapayım, karışmasın. Şöyle yaptık. Grup bir ve grup ikimizi yazdık seviye dörde geldiğimizde. yetmiş beş ile yüz beşinci günleri kapsıyor. yetmiş beş ile yüz beş günler arasını kapsıyor olacak. Burada T Y T için üç buçuk saat. Grup birde kesinlikle genel deneme alıyorsunuz. Çok sıkıntılı konu fark ettiğinizde, unuttuğunuz bir yer fark ettiğinizde genel denemeden süre kesip o gün genel deneme almayıp o konuları toparlıyorsunuz. A Y T matematik için alan denemesi artı soru bankası olmak üzere buraya iki buçuk saatlik rutinimiz olacak. Ağırlıklı olarak alan denemesi üzerinden ilerleyeceksiniz ama sıkıntılı konunuz varsa soru bankasına döneceksiniz. Fakat burada asla bir tane konuya odaklanıp diğer konuları salmak yok. Eğer soru bankası üzerinden ilerleyecekseniz periyodik yükleme sistemi ile beraber ilerlemek zorundasınız. Yanına A Y T kimyadan dört saatlik bir tane program eritiyorsunuz. Yanına da A Y T fizikten bir tane program eriteceksiniz. Bunun için dört saat veriyorum. Yani orada mesela fizik kitabında ben dört buçuk saat yazdıysam o dört buçuk saatlik programı dört saate sığdıracaksınız. Dediğim gibi bunlar rahatlıkla yapabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Çünkü programlarda zaten süreleri gerçekten fazla fazla veriyorum. Şimdi grup ikiye geldiğimizde burada A Y T matematik iki buçuk saatlik alan denemesi artı soru bankası rutinimizi aldık. Geometri, sosyal iki saat yüklememizi aldık. Yanına A Y T kimya dört saatlik yüklememizi aldık. Yanına A Y T biyoloji iki saatlik alan denemesi artı soru bankası rutinimizi aldık. Bakın arkadaşlar, burayı işaretliyorum. Bunlar grup ikinin kemik kısmı. Birazdan anlatacağım varyasyon sistemini yaparken bu kemik kısmını ellemeyeceksiniz. Şimdi buraya kadar ne yaptı? iki buçuk, dört buçuk, sekiz buçuk, on buçuk saat kullandık. Geriye bizim üç buçuk saatimiz kaldı, doğru mu? Şimdi bu üç buçuk saati eğer ki siz burada şu grup birde denemelere başladığınızda denemeleriniz doksanın üzerinde geliyorsa bu üç buçuk saatlik süreyi siz A Y T fiziği erken bitirmek için A Y T fizik üç buçuk saat olarak kullanabilirsiniz. Eğer ki sizin T Y T netleriniz düşük geliyorsa burada A Y T fizik üç buçuk saat yerine T Y T genel deneme olarak üç buçuk saat şeklinde kullanabilirsiniz. Eğer genel deneme netleriniz seksen doksan arasında geliyorsa da grup iki günlerinden birinde genel deneme alırsınız. Bir sonraki grup iki günü geldiğinde, yani her dört günde bir de T Y T fizik için üç buçuk saat yükleme yaparsınız. Bu da yapılabilir. Yani burada toplamda varyasyon bir, varyasyon iki, varyasyon üç şeklinde kombinasyonumuz var. Bulunduğunuz konuma göre bu şekilde yükleme yapabilirsiniz. Eğer varyasyon biri tercih ederseniz normalde bizim programda fizik alan denemelerine vaktimiz kalmayacak. Ama varyasyon biri tercih ettiğinizde fizik alan denemeleri için kendinize ekstra on beş günlük süre açmış olursunuz. Varyasyon ikiyi tercih ederseniz T Y T netleriniz kötü durumdaysa bunları daha hızlı toparlamaya fırsat bulursunuz. Eğer varyasyon üç tercih ederseniz de A Y T fizikten deneme yükleyemezsiniz ama T Y T fiziği daha odaklı ilerletip aynı zamanda genel denemede salmamış olursunuz. Bu şekilde üç tane varyasyonumuz var. Bulunduğunuz konuma göre bunları bunları seçmeniz gerekiyor. Şimdi seviye beşe geldiğimizde hemen seviye beşte size anlatayım. Seviye beş bizim için yüz beş ve artık sınava kadar olan yüz yirminci günleri kapsıyor. Burada on beş saate çıkıyorsunuz. Burada artık grup bir, grup iki sistemimiz yok. Direkt sabit sistemle ilerliyoruz. T Y T'den üç buçuk saat genel deneme rutininiz var. Yanına A Y T matematik iki saat alan denemesi rutininiz var. Artık burada soru bankasıyla çok işinizin kalmaması lazım. Direkt seri seri alan denemesi tarayıp yüksek netler yapıyor olmanız gerekiyor. Çünkü çok ciddi yükleme yaptık zaten. A Y T kimya için iki saatlik alan denemesi rutinimiz var. Yani şu iki saatlerle beraber biz toplamda sınava kadar ortalama yetmiş tane alan denemesi taramış olacağız kimya için. Aynı zamanda A Y T fiziği eğer varyasyon biri tercih etmediyseniz dört saat olarak götürüyorsunuz. Eğer varyasyon biri tercih ettiyseniz de otomatikman bu dört saatlik süreyi T Y T fiziğe takviye olarak kullanacaksınız. Yani varyasyon biri tercih etmediyseniz A Y T fiziğinizin on beş günlük programı kaldı ya, bu A Y T fiziği buraya dört saat olarak kullanıyorsunuz. Onun dışında yanına T Y T fizik için iki buçuk saat ekleme yapıyorsunuz. A Y T biyoloji için de bir saat yükleme yapıyorsunuz. Yani eğer siz burada bahsetmiş olduğum genel deneme rutini ilerlerseniz toplamda elli beş tane genel deneme taramış oluyorsunuz. Ama A Y T fiziğiniz burada deneme çözecek, alan denemesi çözecek vaktiniz kalmıyor. O yüzden benim burada önerim şu olabilir. A Y T fiziği siz burada erken bitirirsiniz. Eğer deneme netleriniz çok sıkıntılı değilse A Y T fiziğiniz burada erken bitmiş olacağı için burada A Y T fiziği dört saat vermek yerine iki buçuk saat verirsiniz. Kazandığınız bir buçuk saatlik süreyi de otomatikman ne yaparsınız? Artık T Y T fiziğe takviye olarak atacağınız için T Y T fiziği burada iki buçuk saat yerine dört saat yapmış olursunuz. on beş günde on beş program bitireceksiniz. Yukarıda da ortalama zaten hani ufak ufak iki buçukluk yüklemelerle sekiz program falan bitirmiştik. Eleyeceğiniz konular da şunlar arkadaşlar. Elektrik, manyetizma, bu T Y T fizikten bunları eliyoruz. Elektrik, manyetizma eliyoruz. Bunlardan ortalama zaten bir iki tane soru geliyor. Optiği de eliyorsunuz arkadaşlar. Optikten de iki tane soru geliyor ortalama. Yani toplamda üç tane civarında ortalama soru elemesi yaptık. Fakat şöyle bir şeyimiz var. Burada arkadaşlar bu üç tane soruyu elemiş olmamız sizin bu soruları yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Çünkü siz burada onlarca genel deneme yüklediğiniz için siz ne demiştim? Bu soruları tekrar edeceksiniz. Çok iyi öğreneceksiniz. Yani siz yüksek ihtimalle bu üç soruyu kaçırmayacaksınız. Şimdi şurada da ufak bir değişikliğimiz de şurada var arkadaşlar. Onu da hemen söyleyeyim unutmadan. A Y T fiziği fark ettiyseniz ben normalde A Y T fizik programı bizim iki yüz doksan saat civarında bir program. Burada yüz altmış saat olarak yazdım. Burada programı değiştiriyoruz. Programı nasıl değiştiriyoruz? A Y T fizik programından turlama sistemlerinden kırpıcı, kırpacaksınız. Yani periyodik yüklemelerden değil, turlama sistemleri. Orada ekstra turlama sistemleri açıyorum ya, onları kırpacaksınız. Artı elektrik manyetizmanın kapsadığı konuları çıkartacaksınız. İşte alternatif akım vesaire, bunları çıkartacaksınız. Bunlardan toplamda bu arada arkadaşlar üç tane soru geliyor. Bunları çıkarttığınızda A Y T fizik programını kırk güne kadar kırpmanız mümkün. Bak programı açıp incelersiniz. Oradaki turlama sistemlerine, ek turlama sistemlerine bakın. Bir de bunların kaç gün tuttuğuna bakın. Emin olun kırk gün hatta otuz beş güne kadar bile programı kırpabiliyorsunuz. Yani A Y T fiziği bu şekilde kırptıktan sonra yani kalan kırk günlük kısmı bitiriyor olacaksınız. Bu konular dışındaki kısmı bitiriyor olacaksınız. Şuraya geldiğinizde. Ee, burada bir de şöyle bir şeyimiz var. Yani muhtemelen şu an bu videoyu izleyen herkes sıfır noktasıyla en azından on gün on beş gün çalışmıştır. Yani on on beş gün çalıştıysanız bu bahsetmiş olduğum üç netlik elemeleri de yapmıyor olacaksınız. Yani T Y T fizikte üç tane soru eliyoruz demiştim ya bu Elektrik manyetizma, optik vesaire bunları üç tane konu, üç soruluk iki tane konu elemiştik toplamda. Bunları zaten elememiş olursunuz orada on beş gün kazandığınız için. Yani şu an tamamen sıfır değilseniz. Bu elektrik manyetizma arkadaşlar, yani oynatma listesine göre değişir ama gerçekten çok kısa sürede anlatan kanallar var. Yani toplamda dört saatlik video ile elektrik manyetizmayı bitiren kanallar var. Bunu da hızlıca araya sıkıştırabilirsiniz. Zaten varyasyon biri yaptığınızda on beş gün boyunca alan denemesi tarıyor olacağınız için bu on beş günlük sürede zaten siz bolca soru görüyor olacaksınız. Yani elektrik manyetizmayı da yapabilme ihtimali kazanmış olacaksınız. Yani şu anda arkadaşlar bu programı bitirdiğinizde en kötü ihtimalle altı soruluk bir eleme yapmış olduk. Ama bahsettiğim gibi zaten T Y T'de fizikte hem yüklemeler yapıyoruz hem de genel deneme rutinlerimiz var. Oradan zaten biz o üç soruyu gerçekten kurtarırız. Yani herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Yaşansa bile bir iki soru en fazla kaybetmiş olacaksınız. Optik ve elektrik manyetizmayı elediğimiz için. A Y T tarafındaki elektrik manyetizma dediğim gibi eğer varyasyon biri tercih ederseniz alan denemeleriyle ve artı ufak ufak da son günde konu yüklemesi yaparsanız bir iki tane yakalayabilirsiniz ki zaten siz bu konuyu çok iyi çalışsanız bile en iyi çalışan insanların bile yapmasının çok yüksek ol, ihtimal olmadığı konulardır bunlar. Yani gerçekten zor konulardır. Mesela ben kendimden pay biçiyorum. Benim dört yanlışımın dördü de fizikten gelmişti. O yüzden burada yapacağımız elemezsen dört tane soru eledik, aa dört soru kaybettik diye bakmayın. Zaten siz bunlara çok çalışmış olsanız bile muhtemelen yarısını kaybedecektiniz. O yüzden çok bariz bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Çok minik elemeler yapmış olduk. Onun dışında bolca genel deneme yükledik. Bolca alan denemesi yüklemiş olduk. Tekrardan üzerinden geçmek gerekirse arkadaşlar burayı ısrarla vurgulamak istiyorum. Şu A Y T fizik programında benim altmış beş günlük programım var. Eğer bununla ilerleyecekseniz elektrik manyetizma kısımlarını programdan çıkartıyorsunuz. Artı periyodik yüklemeler dışındaki turlama sistemlerinden, bakın periyodik yüklemeleri ellemeyeceksiniz. Onları bozmak yok. Turlama sistemlerinden ve elektrik manyetizmadan yapacağınız kırpmalarla bu programı kırk güne indiriyorsunuz. Zaten ben bu programda kırk gün olacak şekilde zaten süreleri ayarlamış oldum. Programımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım gerçekten hepiniz için çok sağlam bir süreç olur. Hani bu şekilde hem molalarınız için güzel süre bıraktık. Hem aynı zamanda adaptasyon için süreniz var. Aynı zamanda işte T Y T fizikte çok minimal elemeler yaptık. Belki de zaten bunlar sizin çalışmış olsanız bile konu soru kaçıracağınız yerlerde A Y T fizikten de aynı şekilde. Yani burada e, harcayacağımız efor, yani ortaya dökeceğimiz çalışma ve kazanacağımız net oranını en iyi şekilde kurmaya çalıştım. Yani bu mesela atıyorum bir şey alırsın fiyat performans dersin ya, aa işte bu bizim harcadığımız süre ve kazandığımız net şekilde böyle bir fiyat performans gibi bir şey yapmış olduk aslında. Temel mantığımız ne bizim? Öyle bir süre harcayacağız ki o sürede maksimum neti kazanmış olacağız. Yani buna odaklanacak şekilde uygun konuları ele-, eleyip uygun dersleri de öncelikli olarak programa yerleştirdim. Umarım program hepiniz için verimli olmuştur arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi gerçekten bunu böyle bir seri halinde götürmeyi istiyorum. Çok büyük bir aksilik olmadığı sürece. Zaten hani bahsettim işte izleyeceğiniz Filmlerden, işte molalarda izleyeceğiniz filmlerden, işte onun dışında ders içi molalarda, gün içerisinde molalarda izleyebileceğiniz motivasyon videolarından tutun da onun dışında dinleyeceğiniz müziklere, motivasyon için dinleyeceğiniz müziklere kadar her şeyi ayarlamaya çalıştım. Bunları da başta Spotify listesi olmak üzere diğerlerini de kademe kademe sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım hepiniz için gerçekten çok verimli bir süreç olur. Tekrardan şeyi hatırlatmak istiyorum. Burada gerçekten güzel kullanabileceğiniz bir süreç var. Yani benim bu kanalda sürekli vurgulamaya çalıştığım şey, bir şeyler yapılabiliyor arkadaşlar. Tabii ki ben size burada dört aylık süreçte ilk yüze gireceksiniz demiyorum. Ya da dört aylık süreçte bahsetmiş olduğum, önceki videomda çektiğim altı aylık programı uygulayan insanla dört aylık programı uygulayan insan aynı yere gidecek demiyorum. Sonuçta ortada ekstra bir efor var ve ekstra eforu koyan insan daha iyi yeri hak etmiş demektir. Ama bu dört ayın da hakkını gerçekten verdiğinizde çok güzel yerlere gidersiniz. Yani burada dört ay kala ben mezuna kaldım, ben bittim tarzında durumlara kesinlikle düşmeyin. Elinizdeki imkan neyse bunu maksimumda kullanmaya gayret edin. Bunun dışında arkadaşlar söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. Dediğim gibi umarım hepiniz için verimli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.